Arkadaşlar merhaba. Bu dersimizde ekvatoral iklimi inceleyeceğiz. Ekvatoral iklim 10 derece kuzey ve 10 derece güney enlemleri arasında görülmektedir. Bu iklim dünyanın şeklinden dolayı, yani enlem etkisinden dolayı oluşmuştur diyebiliriz. Dünyamız geoid bir şekle sahip olduğu için güneş ışınları ekvator ve çevresine büyük açılarla gelir. Bu yüzden bu bölge fazlaca ısınır ve bu sebeple yıl boyunca yüksek sıcaklıkların görüldüğü bir iklim ortaya çıkmıştır bu bölgelerde. Güney Amerika'da Amazon Havzası, Gine Körfezi ve Endonezya, Malezya adaları çevresi bu iklimin görüldüğü bölgelerdir. Bu iklimde yıllık ve günlük sıcaklık farkları oldukça azdır. 2 ya da 3 derece civarında seyreder sıcaklık farkları. Sıcaklık farklarının az olmasındaki en önemli sebep bağıl nem, maksimum nem ve mutlak nemin yıl boyunca fazla olmasıdır. Bu bölgede şöyle bir durum söz konusu. Güneş ekvator ve çevresini büyük açılarla ısıttığı için yerdeki ısınma miktarı buharlaşmayı arttırmaktadır. Buralarda buharlaşan su atmosferde bulutu oluşturmaktadır ve bu yüzden ekvator ve çevresi yağışlı bir bölgedir. Aynı zamanda nemlidir. İşte bu durum yıllık yağış miktarının fazla olmasına sebep olduğu gibi 2000 ila 4000 mm arasında yağış görülmektedir. Aynı zamanda sıcaklık farkının da az olmasına sebep olmaktadır. Güneş ışınlarının dik gelmesi ve buna bağlı olarak oluşan nemlilik. Tabi bu durum yıl boyunca sürdüğü için bütün mevsimler yaz mevsimi şeklinde karşımıza çıkmaktadır ekvatoral iklimde. Yağış rejimi düzenlidir çünkü bu şekilde oluşan konveksiyonel yağış dediğimiz ekvatoral bölgenin yağış biçimi yıl boyunca aynı seyreder. Yani yıl boyunca bölge yüksek yağış oranına sahiptir diyebiliriz. Grafiği incelediğimizde Mart ve Eylül ayında yağışın yükseldiğini görüyoruz. Bununla birlikte güneş ışınlarının geliş açısıyla ilgili bir durumdur. Mart ve Eylül ayındaki yağışın yükselmesinin sebebi ise arkadaşlar bu bölgede oluşan yağışlar sıcaklık kökenli dedik. Yani güneş ne kadar büyük açılarla gelirse yağış o kadar artıyor. 21 Mart'ta ve 23 Eylül'de hatırlarsanız ekinoks tarihleri yaşanıyor. Yani güneş ekvatora dik geliyor. Bu yüzden sıcaklık arttığı için buharlaşma da artıyor ve yağış miktarı da yükseliyor.
Sıcaklık eğrisine dikkat ederseniz çok büyük bir fark yok. En düşük değerle en yüksek değer arasında en yüksek değerler ekinoks tarihinde oluşmuş. En düşük değerler ise Ocak, Haziran ve Aralık ayında oluşmuş. Ancak arada 3 derece ya da 2 derece gibi küçük bir fark olduğunu söyleyebiliriz. Bölgenin doğal bitki örtüsü nasıldır peki? Burası hem sıcak hem nemli dedik. Dolayısıyla buralarda bitkilerin büyüme hızı oldukça fazladır arkadaşlar. Bu sebeple burada ekvatoral yağmur ormanları dediğimiz devasa ağaçlardan oluşan bir orman örtüsü vardır. Bunlar geniş yapraklıdır. Yapraklarını dökmezler çünkü 4 mevsim burada yaz olarak yaşanır. Büyük yapraklı olmalarının sebebi ise çok yağmur yağdığı için bitki kendini yağmura karşı geniş yapraklarıyla korumaktadır diyebiliriz. Tabi bu bölgenin en önemli özelliklerinden bir tanesi de mantar miktarının bu bölgelerde çok olması arkadaşlar. Çünkü sıcaklılık ve nemlilik mantar sayısını arttırır. Bunlar biliyorsunuz ki ekosistem içerisinde saprofitlerdir, yani ayrıştırıcılardır. Dolayısıyla mantar miktarının fazla olması ekvatoral bölgede mikroorganizma hareketinin de fazla olduğunu, yani çürüme hızının da yüksek olduğunu bize göstermektedir. Bu neye etki eder peki? Şimdi bölgede çok sayıda ağaç var dedik, orman var dedik ve bunların yere düşen yaprakları toprağa karışır, humus miktarını arttırır şeklinde düşünebiliriz. Ancak böyle olmuyor arkadaşlar. Neden? Çünkü bakteri hareketi burada o kadar fazla ki yere düşen yapraklar hızlı bir şekilde çürüyor ve yıkanma da var dedik. Yıkanmayla birlikte çürüyen yapraklar topraktan uzaklaşıyor. Bu sebeple laterit dediğimiz humus bakımından fakir olan kırmızımsı renkli bir toprak ortaya çıkar. Şurada sütunların rengine benzer bir rengi vardır. Bunun da sebebi paslanmadır arkadaşlar. Çok sıcak nemli bölge olduğu için burada kayaçlar kimyasal yolla ayrışır ve paslanma sebebiyle toprak kırmızımsı kiremit rengi bir renge sahip olur. Laterit, kiremit, ikisi iki kelime birbirine benziyor. Oradan aklınızda kalabilir. Evet, humus bakımından fakir olan bu topraklar asidik özellik gösterir dedik aşırı yıkanmadan dolayı arkadaşlar. Evet, burada oluşan bitki örtüsüne de tropikal yağmur ormanları adını veriyoruz. Bölgede tabii ki yağış rejimine bağlı olarak akarsu rejimleri de düzenli. İşte Amazon ya da Kongo nehirlerinin grafiklerini incelediğimiz zaman 4 mevsimde su taşıdıklarını görebiliriz. Çünkü yağışla sürekli beslenmektedir bölgedeki akarsular arkadaşlar. Bölgede çok sıcak ve nemli bir iklim olduğu için insanlar bu nemden bunaldığından dolayı arkadaşlar dağların yüksek kesimlerine doğru yerleşmeye çalışırlar. Çünkü alçak bölgelerde zaten ormanlık alanlar söz konusu. Buralarda tropikal yağmur ormanları var. Dağların yüksek kesimlerinde az da olsa buzullara rastlanabilir. Bu durum enlem etkisini bozan bir faktördür. Yani yükseltinin enlemin önüne geçmesidir. Ekvatoral bölgede buzulun bulunması. İşte yükseğe çıkıldıkça biliyorsunuz ki 200 metrede sıcaklık 1 derece düşer. Bu sebeple insanlar ev yapmak için bu bölgelerde yüksek yerleri tercih ederler diyebiliriz. Örnek vermek gerekirse işte Meksika çevresindeki medeniyetler bunlara örnek olabilir. İnkalar, Mayalar diyebiliriz arkadaşlar. Aztekler ya da yüksek yerleri tercih etmişlerdir. Evet, bunu şöyle özetleyebiliriz. İnsanlar alçak enlemlerde yani ekvator ve çevresinde yüksek yerleri tercih ederler. Sebep nedir? Sıcaklığın fazla olması, yani yükseklerde yayla etkisi olduğu için, serin olduğu için yüksek yerler tercih edilmektedir. Ancak şunu da hemen belirtelim. Bu bölgeler tropikal yağmur ormanlarıyla kaplı olduğu için bu bölgelerde nüfus seyrektir bitki örtüsünden ve aşırı sıcaklıktan dolayı. Son olarak şunu da ekleyeyim. Ekvatoral bölge dünyanın en sıcak, sıcaklık ortalamasının en yüksek olduğu yerler değildir arkadaşlar. Neden? Buralar sıcak iklim ancak nemlilik var dedik. Bu aşırı ısınmayı engelliyor. Dünyada en sıcak yerler Sahra Çölü gibi sürekli ısınmanın olduğu, nemin az olduğu yerlerde görülmektedir diyebiliriz. Evet, bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Başarılar diliyorum. Hoşça kalın.